Onurlu bir şekilde kazanılan üç lira, onursuz bir şekilde kazanılan on liradan daha hayırlıdır. Hayat düsturunuz olsun. Onurlu bir şekilde kazanılan bir iskemle, onursuz bir şekilde kazanılan bir makam koltuğundan çok daha iyidir. Müslümanlar, iman edenler, Müslüman olduğunu iddia edenler, mahallelerindeki hocalardan çekindiği ve korktuğu kadar Allah'tan korkmadığı sürece, mahallelerindeki hocaları da müftülerinden korktuğu kadar Allah'tan Celle Celaluhu korkmadığı sürece, çekinmediği sürece, o ilçelerindeki müftüler de il müftülerinden korktuğu kadar Allah'tan korkmadığı sürece, çekinmediği sürece, illerindeki müftüler de valilerinden, başlarındaki idare amirlerinden korktuğu kadar Allah'tan Celle Celaluhu korkmadığı sürece ve o valilerin bağlı olduğu o ülkenin başbakanı da Cumhurbaşkanından korktuğu kadar Allah'tan korkmadığı Celle Celaluhu ve çekinmediği sürece toplum huzura ermez ve o toplumda adalet duygusu tesis edilemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte öyle söylüyor. Bir ülkenin mahkemeleri adil karar vermemeye başladığı zaman, adil karardan ödün verildiği zaman, adamına göre muamele edildiği zaman, haksızlık baş gösterdiği zaman ve bu haksızlığa devletin idarecileri, yöneticileri çanak tuttuğu zaman o ülkede kan akmasını bekleyin. Onun için her cuma hutbede اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ Estağfirullah. اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ Allah adil olmayı emreder, adaletli olmayı emreder. Adil olunuz ey Allah'ın kulları, adaletli olunuz. Evladınıza adil olun. Evladınızdan başlayın. Hanımınıza adil olun. Arkadaşlarınıza adil olun. Bir yöneticiyseniz insanlar arasında eşit davranın, adil olun. Muhtarsın, mahallendeki bireylere eşit davranacaksın. Bu Allah'ın emridir. Sana bu yetki bunun için verilmiştir. İmamsın, cemaatine adil davranacaksın. Adil olacaksın. Muhtarsın, mahallendeki insanlara adil davranacaksın. Belediye başkanısın, insanlara adil davranacaksın. Birisine ruhsat verip birine vermemezlik yapmayacaksın. Birisine ruhsat vermek için rüşvet almayacaksın. Haksız menfaat sağlamayacaksın. Hepsi için geçerli. Kaymakamsın, insanlarına, vatandaşlarına adil davranacaksın. Bu ülkenin doğusundan, bu batısından, bu güneyinden, bu kuzeyinden, bu hemşerim demeyeceksin.
Bu hemşerim dersen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinden mahrum kalırsın. Çünkü diyor ki birisi hırsızlık yapıyor, geliyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kureyş kabilesinden asil, soylulardan, üstünlerden birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Hırsızlık yaptığı için şikayet ediyor. Şikayet eden kişi, bu kişi asil olduğu için, zengin olduğu için, efendim soylu soplu olduğu için Efendimiz'den bir şeyler tırtıklamaya, onun cezası hakkında bir şeyler yontmaya çalışıyor. Aleyhisselatü Vesselam hiddetleniyor. Kızıyor ve diyor ki, sizden önce, önceki kavimler neden helak oldu zannediyorsunuz? İnsanlar arasında adaleti tesis etmediklerinden dolayı helak olmuşlardır. Ve siz benden adil olmamayı talep ediyorsunuz. Yemin ediyorum kızım Fatıma çalsaydı, kızım Fatıma hırsızlık yapsaydı, aynı cezayı kızım Fatıma'ya da uygulardım diyor. Siz benden kim için iltimas geçiyorsunuz? Bir toplumun çökmesinin temellerini anlatıyorum size. Temelden toplum nasıl çöker? İşte bunlardan, bu haksızlıklardan bir tanesi sizin mahallenizdeki caminin hocasına başına geldiği zaman ne kadar sıkıntı çekiyorsunuz, ne kadar haksızlıklar oluyor. Görüyorsunuz. Camide huzur kalmadı. Arayanlar, soranlar, edenler, cemaat dağıldı gitti. Neden oldu bu? Yani gelen hocanın yetersizliğinden mi kaynaklandı? Hayır. Siz öyle gördünüz belki ama öyle değil. Haksızlıktan kaynaklandı. Hukuksuzluktan kaynaklandı. Elhamdülillah bir nebze hukuk yerine geldi. Ama hukukun yerine gelmediği çok dönemler gördük biz. Ben bu badireleri ilk defa atlatmadım. Hayatım soruşturmalarla geçmiş. Hayatım cezaevinde geçmiş. Ve yirmi sekiz Şubat'ta daha büyük badirelerden atlattım. Bu benim için çerez, sorun değil. Ve bu haksızlıkları ben kurumumda ve diğer kurumlarda zaten görüyorum, yaşıyorum. Benim için bu sürpriz de değil. Ama buna rağmen yine de onurumla dik durmaya çalışıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Ne için bunu tavsiye ediyorum? Kur'an için tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü Maide suresi sekizinci ayet diyor ki, ey Müslümanlar, ben de onun içine giriyorum. Bana da söylüyor, size de söylüyor. Ey Müslümanlar, Maide sekiz. Allah için hakkı ayakta tutan insanlar olun. Allah için doğrudan sapmayın. Velev ki akrabanız dahi olsa. Bitti. Bitti ya, akraban olsa diyor ya. Annem baban da olsa doğruysa eyvallah yanındayım. Yanlışsa değilim. Müftüymüş, amirmiş, memurmuş. Hiç önemli değil. Yanlış yapana eyvallah. Yanlış yapıyorsun arkadaş. Demesini bileceğiz. Demediğimiz sürece perişanlığı toplumda çökertmeyi, çökmüş.